Burak merhaba, kanalımıza hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk Burak.
Bugün senden Modimu girişiminin hikayesini dinleyeceğiz ama öncesinde Burak Özbek kimdir, girişimcilik hayatı nasıl başladı, seni tanımak isteriz.
Tabii ki de çok memnun olurum. Burak Özbek, doksan üç Ankara doğumlu. Aslen Ankaralıyım. Uzun yıllar Ankara'da yaşadım. Üniversitemi Karabük'te okudum. Elektrik elektronik mühendisiyim. iki bin on yedi yılında mezun oldum. iki bin on yedi yılına kadar da bu girişimcilik dünyasıyla bir tanışma fırsatım oldu. Bu noktada aslında o serüven girişimcilik hikayesi ve benim hayatım başlamış oldu. Ne oldu o dönemlerde? iki bin on iki yılında ben TÜBİTAK diye bir kurumla tanıştım. TÜBİTAK o zamanlar e, girişimciliği üniversite gençliğine sevdirmek için projeler yap-, yapıyordu. O projelerin birine de ben dahil oldum ve şans kaza diyorum, şans kaza dereceye girdim. Dereceye girdikten sonra aa dedim böyle bir dünya varmış. Bu dünya neredeymiş? İstanbul'da. Ondan sonra dedim ki benim İstanbul'da bir ayağım olması gerekiyor. Sürekli ondan sonra e, Karabük, Ankara, İstanbul ağırlıklı bir girişimcilik hayatım başladı. Tabii bu serüvenle birlikte bölümüm olan elektrik elektronik mühendisliğinde beni belli bir noktalara getiriyordu. Bu getirdiği noktalarda daha ağırlıklı olarak savunma sanayisi ve e, daha çok enerji sektörüyle ilgili bir alana getiriyordu. Bu noktada BOTAŞ, Bil, Aselsan gibi köklü firmalarda deneyimlerim, tecrübelerim olmuştu o iki bin on iki iki bin on yedi yılları arasında. Bu süre zarfında da yine bu girişimcilik ekosistemine uzak değildim. Yakından da takip ediyordum ve kafamda böyle bir kurgu oluşuyordu. Kurumsal hayatı görüyordum, girişimcilik ekosistemini görüyordum. Ee, gelecekteki kariyer planlamamı yaparken bu ikisi arasında bir yerde kendimi konumlandırmayı düşünüyordum. Bu serüven böyle başladı. İşte üniversiteden mezun oldum iki bin on yedi yılında. Ee, tabii geçmişte hem savunma sanayisinde hem de enerji sektöründe faaliyet gösterdiğim kurumlar vardı. Oralardan da iş teklifleri alıyordum ama benim kafamda bir aydınlanma vardı. Diyordum ki ben kesinlikle girişimcilik ekosisteminin içinde yer alacağım. O noktada fırsatlar kolluyordum. Ee, gördüğüm, araştırdığım ve içinde bulunduğum sektörde satın alma tarafında bir sıkıntılar vardı. Onu görüyordum. Satın alma tarafındaki sıkıntıları nasıl çözerim düşünürken yapay zeka teknolojisi o zamanlar daha yeni yeni başlıyordu ve bu teknolojinin birçok alanda çözüm üreteceğini de biliyordum. Ee, ilk o zamanlar torbala nokta com'u kurdum. Torbala nokta com ne yapıyordu? Yapay zeka destekli satın alma yazılımı geliştiriyordu. Kime geliştiriyordu bunu? Kurumlara geliştiriyordu. Yani kurumdan kuruma satın alma süreçlerini yöneten yapay zeka tabanlı bir SaaS platformdu. Bu, ben bunu iki bin on sekiz yılında kurmaya karar verdim. iki bin on yediden iki bin on sekize kadar bir e, süreç geçti. Ne yapacağıma karar verme süreci, pazar araştırması süreci ve kendimi, e, ekosistemin içinde var etme süreci. Ondan sonra bu işte Torbala'yı hayata geçirmeye karar verdim. Ondan sonraki süreçte de, e, İstanbul'a taşındım tabii. E, Torbala'yı kurdum. Torbala'yı kurarken de, e, şu an içinde bulunduğumuz kurum B T M çok öncü oldu. Zaten yaptığımız iş ticaretti. Onlar ticarete bağlıydı ve bu noktada kendimizi geliştirme fırsatı bulduk. B T M bu noktada bizleri çok destekledi. Zaten ticari, e, İstanbul Ticaret Odası'na bağlı olan bir kuruluş olduğu için de ticaretle ilgili işler yaptığımızdan dolayı da bizim için çok büyük fırsatlar doğuruyordu. Zaten sen de B T M'nin içindeydin.
Evet.
Seninle de burada tanıştık. Arkadaşlığımız, dostluğumuz buradan devam etti. İlerleyen süreçlerde de hayat bizi fe-, farklı noktalara itiyordu. Neden itiyordu? Girişimcilik böyle sabit duran bir nokta değil. Yani inişleri çıkışları olan bir nokta. Ve mecburen sizin yaptığınız girişimin belli noktalarda kendini yenilemesi gerekiyor. Yenilemezse veya sektör uyumunu sağlayamazsa, ürün pazar uyumunu doğru düzgün sağlayamazsa sab-, pazarda sabit bir noktaya kalıp, tıkanıp kalıyor. Bu noktada çözüm üretmeniz gerekiyordu. Benim karşıma iki farklı yol çıktı. Ya Torbala'da kendim bu sabit düzenin üzerinde devam edecektim. Belli bir, e, seviyede kalıp devam edecektim. Ya da scale edilebilir bir sektöre girip o sektörde büyüyebilecektim. O noktada karşıma yeni bir ekip ve, e, güzel bir fırsat çıkarttı. Sağlık alanında bir teknoloji geliştirme fırsatı çıktı. O noktadan sonra biz Modimu'yu kurma kararı aldık. Modimu'yu kurduk. Zaten Torbala'nın bir yazılım ekibi vardı ve dışarıdan da farklı bir ekiple birleşerek biz Modimu sağlık teknolojilerini kurduk. Şu an faal olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki senin için seri girişimci diyebilir miyiz? Çünkü zamanın şartlarına göre kendini hemen adapte etmiş ve hızlı bir şekilde iş modeli, yani yeni iş modelleri kurmayı başarmışsın gibi görünüyor bu anlattığına göre.
Ee, seri girişimci diyebiliriz. Bu zamana kadar üç farklı girişimim oldu. İkisi, yani aslında hiçbir girişimim batmadı. Bütün girişimlerim aslında belli bir noktalarda kaldı. Ama büyümeyen iş aslında bitmeye mahkum gibi bir noktada. Büyüyüm, büyümüyordu. Ee, seri girişimci diyebiliriz. Ben aslında şunu şöyle cevaplamak istiyorum. Doğru zamanda doğru kişilerle doğru işi yapmak tercihinde bulundum ve bunda da başarılı oldum diyebilirim. Ee, günümüz zaten hepimizin aşina olduğu bir dönem. iki bin yirmi pandemi yılı, e, sağlık alanındaki yenilikler ve teknolojiler hızla gelişiyor ve pazarda kendine yer edinebiliyor. Biz de bu fırsatı değerlendirdik.
Zaten aslında yani nerede fail ettiğin de önemli derler ya, o da bir başarıdır derler.
Hı hı.
Seninkisi de öyle sonuçta, hani geçmen de bir başarı ne zaman geçtiğine göre.
Kesinlikle. Ya girişimcilerde şöyle bazen şu algı olabiliyor. Ya ben çok emek verdim, bırakamam, işime aşığım, işimi çok seviyorum tarzında yaklaşımlar olabiliyor. Bu kötü mü? Kötü değil, kesinlikle kötü değil. Ama, e, aşkın gözü kördür noktasına gelmemek gerekiyor.
<chuckles>
Çünkü o bizi uçurumdan sürükleyebilir.
Son noktaya geldiği zaman ya da bu işin çıkar yolu olmadığı zaman kendine yeni bir yol çizmen her zaman doğru bir tercih.
Peki üç yıl önce mezun oldum dedin.
Hı hı.
Ee, yani üç yıldır sigortasız çalışıyorsun, doğru mu?
Evet.
Yani bu e, nasıl bir duygu? Sonuçta hani ben biliyorum az çok da yani ailede de belki işe gir baskısı oluyordur. Yani n- neler yaşadın şu ana kadar bununla ilgili?
Evet. Çok güzel ve girişimcilerin kafasında ilk beliren soruyu sordun. Ee, girişimcilik dünyasında yeni mezunsun, paran yok, sermayen yok, e, sadece fikrin var veya yeteneklerin var, giriyorsun ve nasıl ayakta kalıyorsun ve ailen sana baskı yapmıyor mu? Şimdi ailem bana baskı yapıyordu. Neden yapıyordu? Ee, çünkü geçmişteki tecrübemi biraz bahsetmiştim. Savunma sanayisinde ve enerji sanayi, e, enerji sektöründe faaliyet yürüttüm. Ve oralardan da güzel teklifler almıştım. Yani profesyonel hayatta, kurumsal hayatta çalışabilirdim zaten aktif olarak. Ama ben o yolu seçmedim. Neden seçmedim? Çünkü kurumsal hayatın, e, insana soktuğu bir kalıp var. O kalıba girmek istemiyordum ve topluma faydalı bir iş üretmek istiyordum. Sabit işlerin içinde var olmaktansa kendi işimde topluma faydalı yeni işler üretmek istiyordum. E, bu noktada kararımı vermiştim. E, üniversite döneminde de çalıştığım işlerden biriktirdiğim ufak da bir sermayem vardı. Bu sermayemi cebime koyup, e, atlayıp otobüse İstanbul'a geldim ve yeni hayatımı sıfırdan kurguladım. Orada şöyle bir şey var. E, sigortasız çalışmak ve ailenin sürekli devam eden baskısı. Aileler hiçbir zaman çocuğunun kötü olsun, kötü olmasını istemiyor. Sürekli zaten destek olmak istiyor. Önemli olan orada onları nasıl ikna etmeyi başardığınız. Kendinizi açık ve net bir şekilde ifade ederseniz emin olun onlar da ikna olacaktır. Yapmak istediklerinizi zaten açıkça söylediğiniz zaman onlar da ikna olacaktır. Sigortasız yaşamak noktasında da sağ olsun genel sağlık sigortası diye bir şey var. Hiç e, <laughs> tamamen sigortasız da kalmadım. Belli bir süre genel sağlık sigortası zaten hayatımı idame etmeme yeterli oldu. Yani sağlık ihtiyaçlarımın hepsini o karşıladı. E, belli bir süreden sonra zaten şirketleştikten sonra da Bağkur giriyor hayatınıza. Bağkur girdikten sonra da belli noktalarda kendi ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz.
Evet. Peki şu ana gelecek olursak en son girişimin Modimu.
Hı hı.
Modimu fikri nasıl ortaya çıktı? Çünkü hani televizyona falan da çıktın. Bayağı meşhur da oldu bu fikir. <laughs> Ee, nasıl ortaya çıktı? Ondan sonra gelişme süreci nasıl oldu? Anlatırsan dinlemek isteriz.
Tabii ki de. Yani Modimu'nun birden parlamasının ve haber kanallarından ilgi görmesinin sebebi pandemiyle birlikte e, fırsatı değerlendirmemiz noktasında oldu. Ama e, Modimu tamamen buradan çıkmıyor yani. Modimu'nun bir hikayesi var. Modimu'nun hikayesi şu: bir arkadaşımızın e, hastanede karşılaştığı bir yanı, yanlış tanıyla aslında hayatımıza giriyor.
Kişi hastaneye gidiyor, arkadaşımız hastaneye gidiyor ve ona bir tanı konuluyor ve, e, aylarca bir tedavi uygulanıyor. Bu tedavinin sonucunda da aslında fark ediyorlar ki yanlış hastalığı tedavi etmişler. Bu hastalık sonucunda da uzun yıllar, e, bir ilaca bağlı olarak hayatını sürdürmesi gerekiyor. Biz bunu biraz araştırdık. Dedik ki acaba herkesin başına geliyor mu bu? Kaç kişinin başına geliyor diye. Çok trajikomik bir rakamla karşılaştık. Yıllık dünya genelinde yüz elli milyon insana yanlış tanı konuluyor.
Oo.
Yani bu rakam çok büyük bir rakam. Yanlış tanı konulmakla yetmiyor ve tedavi uygulanıyor. Bu tedavinin sonucunda da yüzde otuz hayatını kaybediyor.
Oo.
Yani her yıl bu gerçekleşiyor. Bunun da ülkelere getirdiği bir israf maliyeti oluşuyor. İsraf maliyetinden kastım da şu. Siz hastaneye gidiyorsunuz, size tanı konuluyor ve bu tanı yanlış. Sonra o tanıyı doğrulamak için tekrar testlere tabi tutuluyorlar. Tekrar ilaç kullanmaya başlıyorlar. Bu bile ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın verisi var. on bir milyar T L'ye denk geliyor yıllık. Yani çok büyük bir oranda, e, israf bütçeleri de oluşuyor. E, biz bu noktada Modimu'yu kurmaya karar verdik. Bu so-, toplumsal soruna çözüm üretmek istedik. E, kronik rahatsızlıklarda erken tanı ve tedavide öncü olmak istedik. Bu noktada yola başladık. Tabii pandemi bize bir fırsatı da getirdi. De, e, neydi o fırsat? E, o zaman yılın başlarında Google Trend'lerde en çok aranan sağlık problemi Covid'in belirtisine Covid, acaba Covid mi oldum gibi aramalar vardı. Zaten biz yeni kurgulanan bir sek-, e, sektörde faaliyet yürütüyorduk. Orada bu çözümü biz kendimiz kurgulayabilir miyiz noktasına geldiğimizde bir üniversite hastanesiyle işbirliği yaparak Covid'in algoritmasını geliştirdik. Aslında Hayat Eve Sığar'ın ilk arayüz modüllerinden, yani ilk Hayat Eve Sığar'dan önceki geliştirilen modüllerden birisi Modimu'nun modülü. Yani ne yapıyor? Siz giriyorsunuz, herhangi bir belirtiniz varsa Modimu sizi günlük olarak takip etmeye başlıyor ve günün sonunda size şunu söylüyor. Diyor ki senin riskin artıyor, sen mutlaka doktora gitmelisin. Covid bazında konuşuyorum bunu. Veya sende şu şu hastalık var, bu hastalığınla birlikte şu belirtiler başladı, ee, senin risk primin artıyor, mutlaka doktorunla iletişime geç tarzında senin hayatını kolaylaştıran bir asistan oluyor.
Aslında yani sorduğunuz sorular sadece Covid'in hani soruları var ya, Hayat Eve Sığar'da da var.
Hı hı.
O sorular değil de, e, başka hastalıkları da anlamaya yönelik sorular değil mi?
Evet, şöyle bizim Modimu şu an, e, üç farklı modülle birleşerek kendini devam ettiriyor, çalışıyor. Nedir bu? K O A H, diyabet ve M S hastalığı ve bunun akabinde Covid geliyor. Siz bu üç hast-, bu üç, e, toplumda var olan kronik rahatsızlığa sahipseniz, K O A H, M S, diyabet, artık Covid riskiyle karşı karşıyasınız. Sizin bu üç hastalıktan biriyleki, e, iletişiminizi Covid'le bağlaştırıyor ve si-, mesela siz, e, diyabetsiniz. Diyabet hastasısınız. Şekeriniz sürekli artıyor ve aynı zamanda da Covid size, e, bulaştı veya bulaşma riski yüksek. Orada öksürüğünüz, tansiyonunuz, e, kalp ritim atışlarınız artıyor ve Covid ile birlikte birleştiği zaman bu sizin için çok büyük bir risk oluşturuyor. Otomatikman o noktada sizinle doktorunuzla iletişime geçiriyor. Diyor ki senin diyabet hastan Covid olma risk ihtimali çok yüksek.
Bunu erkenden tanı ve tedavisine başla.
Hmm, anladım. Yani ben o testi eğer çıkarsam mesela direkt bildirim atıyor ve söylüyor.
Hı? Evet.
Ben de peki sonrasında nasıl oluyor gelişmeler?
Gelişme şu şekilde, Modimu'nun aslında sizin için bir hikayeleştirme modülü var. Siz Modimu'ya dahil olduktan sonra hayatınız hikayeleşiyor. Hikayeleştikten sonra günü gününe raporlanıyorsunuz. Siz ha, e, bir kronik hastalığa sahipsiniz. Diyelim ki on beş gündür sizi Modimu takip ediyor. on beş günün sonunda sizin sağlık grafiklerinizde bir artış var. Yani bir, e, zararlı bir durum var. Ama sizin doktor randevunuz altı ayda bir gerçekleşiyor. Ama siz on beş günde o risk primini aşmışsınız. Siz altı ay beklemeden o on beş gün içinde de doktorunuzla iletişime geçebiliyorsunuz.
Hmm, anladım. Peki e, diyelim ki mesela Covid oldum ki ben atlattım biliyorsun.
Hı hı.
<laughs> E, <laughs> diyelim ki oldum.
<laughs> Evet, geçmiş olsun.
Burada mesela bize ilaç veriyorlar ya, bu ilaçların takibini yapıyor mu Modimu?
Hı hı. Evet, ilaç takibi noktasında da yapıyor ama Covid'de şu an ilaç takibi yapmıyor. Sadece, eee, kronik rahatsızlıklarda ilaç takibini yapıyor.
Hmm, anladım, tamamdır. Peki e, şimdi siz fikri buldunuz.
Evet.
Fikir mükemmel. Sonraki o adımlar ne oldu? Fikri bulduktan sonra işte isim bulma olur, başvurduğunuz yerler olabilir.
Hı hı.
E, neleri takip ettiniz?
Eee, aslında burada biraz tecrübe konuşturduk. <laughs> Çünkü <laughs> damdan düşen halinden damdan düşen anlar.
<laughs> Zaten evet.
Eee, geçmiş tecrübelerden yararlanarak bir iş modeli oluşturduk aslında. Bu iş modelini oluştururken de ilham aldığımız kişiler, kurumlar veya paydaşlar oldu tabii. En başta yine adından sıkça bahsediyorum, B T M. <laughs> Buradaki danışmanlarımızdan bayağı yardım aldık. E, kurgu şu şekilde var.
B T M izlerse artık sponsorluk bekleriz.
Kesinlikle vermesi gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Ee, şöyle, aslında olay basitti. Bir iş modeli geliştirirken yapacağınız, e, temel adımlar var. Bunlardan bir tanesi ne iş yapacağınıza karar vermek. Hangi alanda faaliyet yürüteceksiniz ve hangi odak alanında iş yapacaksınız. Odağınız çok önemli. Bunlara karar verdikten sonra geri, geriye kalan bütün her şey birer basamak. İsim bulma, logo bulma, bir iş modeli kanvasını oluşturma, ilk müşteriye gitme ya da, e, ürünü geliştirip, e, beta testlerini, alfa testlerini yapabilme. Bunların hepsi birer adım ve birer, bunların hepsi bir takvim. E, biz ilk ne yapacağımızı, hangi odakta ilerleyeceğimize karar verdik. Bu noktada kendimize bir plan oluşturduk. Sonra isim arayışına girdik. Latince bir, e, isim bulduk, Modimu. E, Modimu hayat modum demek Latince'de.
Hmm.
Ondan sonra logomuzu ona göre, e, sürekli gülen bir işaret olsun diye logomuzun içine bir, e, gülücük kattık. Bu şekilde kendi planımızı oluşturduk. Sonra, e, yazılım sürecine başladık. Ürünümüzü tasarladık. Ürünümüzü tasarladıktan sonra doğrulama testlerini yaptık. Tabii biz bunu yaparken de sağlık alanında faaliyet yürütüyoruz. yedi tane danışman doktorumuz var. Onların adımını, e, izni, onayı ve dahili olmadan hiçbir adımı gerçekleştirmedik. Bu şekilde süreci tamamladık ve pazara çıktık.
Peki mesela Böyle şey vardır ya, biriyle konuşursun, bir an bir şey der, aa dersin ya ben bunu koyayım, bir koyarsın hiç beklemediğin sonuçlar olur, girişim tamamen o alana evrilir.
Hı hı.
Öyle bir şey yaşadın mı?
Evet, yaşadım. Şöyle, bizim yaptığımız iş genelde bireysel tarafa hizmet vermekte. Yani, e, B iki C iş yapmaktı.
Hı hı.
Sonra biz bir gün oturuyoruz. Oturduğumuzda Hakan abi var. Hakan abi geldi yine B T M'den, yine B T M'nin adını geçiriyoruz.
<chuckles>
Bize şunu söyledi. Yani siz bu işi yapıyorsunuz, güzel, hoş ama artık kurumsal firmalar haya-, e, işbaşı yapmaya başlayacaklar. Siz bu noktada, e, bir çözüm de üretebilirsiniz. Ama bizde bir aydınlanma yaşandı.
<chuckles>
Dedik ki ya evet, kurumsal tarafa da biz hizmet verebiliriz. Sonra biraz kurumsal tarafı inceledik. Kurumsal tarafı inceleyince gerçekten bize bir fırsat doğuruyordu. Gittik, kurumsal firmalara gittik, anlattık. Biz böyle bir iş yapıyoruz. Yani kişilerin Covid takibini yapıyoruz. Sizin kurumunuzda da çalışanlarınız var. Çalışanlarınızın iş yeri hekiminizle birlikte Covid takibini yapar, yapabiliriz. Bu size hem çalışan sağlığı hem de ortam güvenliği ve iş kaybını maksimum seviyede azaltıp minimum, e, risklerle karşılaşmanıza imkan sağlayacak dedik. E, bu noktada da ikna edebili-, ikna edebilir olduk ki bu zamana kadar on üç kurumla çalışmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Zaten yani şunu soracağım. Mesela B iki B ve B iki C taraflarına hizmet vermek nasıl fark ediyor? Hani genelde yani benim tecrübe ettiğim B iki B'de fatura keserken bambaşka rakamlar oluyor ama n- neler fark etti?
Evet. Ee, şöyle, bir tane kullanıcıyı ikna etmemiz otuz saniyeyken bir kurumu ikna etmemiz yüz gün ortalama. Birinci zorluk bu. Kurumsal firmayı ikna etmek çok zor. Yani o imzayı attırana kadar o, yani şu anki ortalamamız belki elli gündür falan, elli gün falandır ama y-, <laughs> aynen yani yüz günü aşan, e, anlaşmalarımız da oldu.
Yine iyimser rakamlar elli gün.
Yani toplantıdan çık toplantıya gir. Allah'tan şu an Zoom'da yapıyoruz da ard arda gelebiliyor toplantılar.
<chuckles>
Çok rahat olabiliyor. Birinci fark bu. İkincisi şu. Bir tarafta volüm var. Yani bir kurumu içeri dahil ettiğiniz zaman üç beş bin kişiyle dahil ediyorsunuz. Diğer tarafta, e, teker teker toplamaya çalışıyorsunuz. E, ikincisi nakit akışınız daha düzenli olabiliyor. Daha düzgün bir geliriniz oluyor ve sürdürülebilir oluyorsunuz.
Hı.
Yani bir sonraki, e, senede çalışmayı devam edebiliyorsunuz.
Zaten anlaşmalar genelde kurumlarla bir yıl, beş yıl, on yıllık falan imzalanıyor.
Evet. Bizde üç, altı, on iki olarak gidiyor. üç aylık, altı aylık, on iki aylık. Çünkü, e, şu an verdiğim kurumlara verdiğimiz hizmet pandemiye özel bir hizmet olduğu için her gittiğimiz kurum şunu diyor. Ya üç aya biter bu. Biz bir üç aylık alalım tarzında bir yaklaşım oluyor.
<chuckles> Hmm, tabii doğru. Benim de aklıma sen ilk bahsettiğinde demiştim yani bu sezonluk iş diye.
Hı hı.
Zaten onu ileride sormayı planlıyorum da.
Evet. Hı hı.
Ee, peki hani rakamları paylaşma şansın var mı?
Tabii şu an yirmi binin üzerinde kullanıcımız var.
Mesela evet.
Ee, kurumsal tarafta on üç kuruma hizmet veriyoruz.
Ee, onun dışında bireysel taraf bizim için biraz daha, e, yavaş ilerliyor. Neden? Çünkü biraz daha odağımızı kurumsal tarafa kaydırdık. Bireysel tarafta da şu an üç bine yakın kullanıcımız var.
Yani herkes zaten herhalde uygulamayı indirip, e, direkt kaydolabiliyor.
Evet. Kaydolabilir. Şu an, e, izleyen herkes bizi şu an bireysel olarak Modimu'yu iOS'tan veya Android'den herhangi bir şekilde ücret ödemeden indirip kullanabilir.
Süper. Ya aslında bahsettin ya on üç tane kurum diye.
Hı hı. Evet.
Onların içerisinde hangi sektörler var? Yani ben ilk ma- başta sen bahsettiğinde fabrika vardır dedim hani ama sonra söylediğinde çok şaşırdım yani.
Evet. Evet, yani çok geniş kapsamlı. Şöyle, oteller var.
<laughs>
Ee, sağlık sektöründeki hastaneler var. Yani hastane de bizim müşterimiz.
Oo,
Onun dışında sigorta şirketi var bünyemizde olan. Fabrikalar tabii ki de var. Onun dışında var mı? İşte bunun, e, B T M gibi kuluçka merkezleri var. Bu şekilde.
süper abi. Bir rakamları söyledin ya hani bu test yaptıranlar.
Hı hı.
Peki hani bu test yaptıranların sonucu ne oldu? Mesela diyelim ki ben de senin uygulamanı kullandım.
Hı hı.
Yani bir ay önce, Covid olmadan bir ay önce test yaptırmıştım. Hiçbir şey yoktu ama sonradan zamanla oldu. Yani bunun oranı var mı sende? Tutuyor musunuz?
Evet, tutuyoruz. Ee, aslında biz şu an yirmi bin kullanıcı dedik ama bu rakam çok daha yukarıda. Neden? Adam, e, giriyor, bir kere test çözüyor, sonra çıkıyor. Yani şöyle bir rakama vuracak olursak, e, ortalama test çözüm sayısı yüz binleri geçiyordur. yüz bin ile yüz elli bin arasında bir test oranı vardır.
Oo.
Bu rakamın da bizim bir veri analitiği kısmımız var. Bu analitikte şöyle bir sonuç çıkıyor. yüzde otuz beşlik Covid riski var. Yani Covid belirtisi vermiş ve sen Covid olabilirsin git doktoruna dediğimiz bir, e, kesim var.
Hmm, anladım.
Bu da yani ortalama otuz otuz beş bin civarı bir rakam. E, kurumsal firmalarda bizim hizmetimiz biraz daha farklı. Sonuç olarak onlardan bir ücret alıyoruz ve bu ücretin karşılığında bir hizmet veriyoruz. Biz onları ne yapıyoruz? Şimdi biz orada kurumun içine dahil olduktan sonra iş yeri hekimine bir panel sunuyoruz. Diyoruz ki sizin kullanıcılarınız bunlar, yani çalışanlarınız bunlar, sağlık durumunda bunlar. Çalışanın sağlık durumunda bir risk oluştuğu zaman zaten iş yeri hekiminin önüne bir şey düşüyor. Diyor ki senin bu çalışanında bu risk var. Sen onu yanına çağır, muayene et, ya hastaneye yönlendir ya da uzaktan çalışmaya yönlendir. Ya da düzenli olarak takibini Modimu'nun sağlık profesyonellerine bırak. Modimu'nun sağlık profesyonelleri de ne? Bir iletişim hattı bu. Bu müşteri hizmetleri gibi. E, müşteri hizmetlerini biz sağlık, e, hizmetleri olarak çevirdik. Sizin sağlık durumunuz riske düştüğü an otomatikman bizimle kontak kurabiliyorsunuz. Sen de bizi arayabiliyorsun. Diyorsun ki kurumsal tarafta hizmet alanlar tabii. Arayabiliyorsun. İşte benim öksürüğüm başladı, ateşim başladı. Ondan sonra nefes darlığı çekiyorum. Ben ne yapacağım, hangi prosedürü izleyeceğim, kime gideceğim, kime ne danışacağım tarzında bir soru kalıbıyla karşılaşıyoruz. Biz bunları sağlık profesyonelleriyle birlikte cevaplıyoruz.
Hmm.
Orada yaptığımız iş aslında çok kıymetli. Birincisi stresi yönetiyoruz. İkincisi de yanlış tedbirlerin önüne geçiyoruz.
Çok güzel, daha hızlı.
Kişi, evet, daha hızlı. Ee, şöyle bir şey var. Toplumda hastaneye nasıl gideceğini bile bilmeyen insanlar var.
Peki sence bu iş modeli sezonluk bir iş mi? Yani aşı bulunduktan sonra mesela, e, uygulamanın hala scalable olabilmesi için, e, konumlandırmak istediğiniz alan ne?
Hı hı.
Kısa vade ve uzun vadeli hedefleriniz neler?
Evet, aslında ilk başta da bahsetmiştim ben. Biz kronik rahatsızlıkların takibi noktasında biz faaliyet yürütmek istiyoruz diye. O nokta bizim zaten odak noktamız olacak. Ee, Covid bizim, e, yeni bir startup'ın ayakta durabilmesi için gelir akışını sağlayabildiği bir nokta oldu. Yani bir fırsatı doğurdu bize Covid. Covid sezonluk mu? Sezonluk tabii ki de. Yani bizim öngördüğümüz süre ortalama iki bin yirmi birin sonları. iki bin yirmi birin sonlarına kadar bitecek bu. Bu, e, algı da bitecek. Ama bizim toplumda yarattığımız bir değer var. Yani hem hastalığın hem de bizim gibi teknolojik şirketlerin sağlık alanında yarattığı bir değer var. Nedir? Sağlığın dijital erişimi. Sağlığın dijital erişimi aslında hayatımızdan hiçbir zaman çıkmayacak. Covid çıkacak ama sağlığın dijital erişimi çıkmayacak. Çünkü alışmış olacağız dijital çözümlere. Hastalıklarımızı dijital takip etmeye, e, önerileri dijital almaya, takviyeleri, e, dijital almaya biz hayatımız boyunca devam edeceğiz. Bu noktada kısa vadede biz kronik rahatsızlıklarla şu an kullanıcılarımızın hayatında yer edinip kurumsal tarafta da sağlık altyapı teknolojileri olarak da faaliyetlerimizi yürütmek istiyoruz. Şu an bu noktada yaptığımız yeni anlaşmalar var ve yeni gelişmeler var. Bu gelişmeler akabinde de sağlık altyapısı noktasında bayağı ilerlemiş noktadayız.
Zaten yani Hayat Eve Sığar uygulamasını mesela hiç mobil uygulama doğru düzgün kullanmayan biri bile indiriyor ya seyahatte falan H E S kodu mesela.
Evet. Evet.
O da sizin için büyük bir avantaj yani alışmış oluyor.
Evet. Ee, Bakanlığın yaptığı bu hizmet, e, e-nabız ve Hayat Eve Sığar noktasında çok büyük bir katma değer üretiyor. Yani gerçekten şu an e-nabızı inceledin mi bilmiyorum. E-nabız gerçekten muhteşem bir noktaya geldi.
Evet.
Hatta ilerleyen zamanlarda şunun introsunu verebilirim. Sağlık Bakanlığı bunun çalışmasını bitiriyor. Ee, e, biz de sürekli irtibatta olduğumuz için de açıkça söyleyebilirim. Artık, e, devlet hastaneleri de doktorlarıyla online görüşmelere geçiyor.
Oo, çok
Yani, e, siz e-nabız üzerinden takip ettiğiniz doktoru Sağlık Bakanlığı altyapısıyla iletişime geçebileceksiniz. Ve, e, şunu da söyleyebilirim, bu da bir ücretsiz hizmet olacak.
vay çok güzel.
Aynen.
Burak çok teşekkürler. Ee, kanalımıza konuk oldun. Şeref verdin. Yani ben uzun zamandır zaten seninle video çekmek istiyorduk ama bir fır-, bir türlü fırsat olmuyordu. Şimdi ben biliyorum sen bazı girişimlere danışmanlık da yapıyorsun ve güzel dönüşlere de şahit oldum yaptığın kişiler tarafından.
Hı hı.
Bana da kanal vasıtasıyla girişim fikirlerini gönderen ve destek isteyen kişiler oluyor.
Hı hı.
Fakat işte hani senin de bildiğin gibi bazı sebeplerden dolayı ben yıl sonuna kadar, e, çok fazla aktif olamayacağım.
Hı hı.
E, yardımcı olamıyorum, ona da üzülüyorum aslında. Bu videonun altına yorum atan ve işte kanala da abone olan kişilere diyorum ki senden bir danışmanlık hediye edelim. Böyle bir yarım saatlik seninle fikir alışverişinde bulunabileceğiz bir Zoom üzerinden olur. Herhangi bir, e, mi-, toplantı uygulaması üzerinden ola-, olabilir.
Hı hı.
Fikrini anlatsın sana. Sen de ona hani fikrinde nereleri, e, geliştirebilecek, neler yapabilir, hani, e, bir tavsiyede bulunursun ki ben, e, senin söylediğin şeylerin hani o dedik ya sihirli dokunuş diye röportajda o derece etkili olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani uygun olur mu senin için? Ne diyorsun?
Tabii ki de, tabii ki de çok <chuckles> eee, çok memnun olurum.
<laughs> Sıkıştırmış gibi olmayalım seni de. <laughs>
Zaten şöyle, benim hep, eee, söylediğim bir şey var. Bu ekosistemin büyümesi gerekiyor. Artık ekosistem o kadar bir şey bir noktada ki herkes birbirini tanır noktaya geldi.
Evet, aynen.
Yani, eee, bu ekosistemin sürekli gelişmesi ve kalkınması gerekiyor. Bu da yeni girişimcilerin sahaya inmesiyle olacak. Biz de o noktada birazcık damdan düşen olarak yardımcı oluruz yani. Hiçbir sıkıntı yok benim için. Önemli olan yorum yapmaları, videoyu beğenmeleri ve ne istediklerini söylemeleri.
Vay.
Biz
Zaten buraya kadar izleyen de helal olsun yani.
<chuckles> Kesinlikle, aynen. Buraya kadar izleyenlere zaten kesinlikle bir yardımcı olmamız gerekiyor. <chuckles>
<laughs> Burak'ı duydunuz arkadaşlar. Görüşme hakkını kopardık. Bu videonun altına girişim fikrimi danışmak istiyorum diye belirtebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bunu belirttikten sonra işte abone de olursanız, e, ben rastgele seçip on üç Aralık'ta Instagram üzerinden duyuracağım. İşte şu kullanıcı adına sahip kişi, e, bana yazabilir diye. Bir iki teyitten sonra da o kişiyle Burak'ı görüştürürüm. Kazanan arkadaş da D M'den bana yazar. E, her iki tarafı görüştürürüm dediğim gibi. Teşekkürler. E, Burak sana da çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım başka videolarda yeni gelişmelerle tekrar görüşürüz.
Eee, kesinlikle. Yeni haberlerimiz olacak. En kısa zamanda tekrar onları konuşuruz yani.
Tamam, ilk buradan duyuruyoruz o zaman.
<chuckles> Kesinlikle.
<laughs> Tamamdır.
<chuckles>